Depremin yaralarını sarıyoruz projesi kapsamında Mehir Vakfı ve Türkiye Diyanet Vakfı Konya Şubesi basın açıklaması gerçekleştirdi.
Şöyle bir açıklamada da bulunayım isterseniz.
Geçtiğimiz yıl ilk toplu düğün töreninin Hatay'da yapılmasının ardından ikinci düğün organizasyonu Kahramanmaraş'ta yapılacak.
Kahramanmaraş'ta yuvalar kuruyoruz. Toplu düğün ve çeyiz yardımı proje bilgilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kıymetli proje ile Kahramanmaraş'ta depremde hayalleri yıkılan, umutları sönen Kahramanmaraşlı gençlerimize umut ve heyecan olacağız inşallah.
Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge düzenlenecek olan toplu düğün organizasyonuna Kahramanmaraş Valiliği, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve Kahramanmaraş İl Müftülüğü'nün de destek verdiğini söyledi.
Özellikle bu büyük felakete maruz kalan bölgedeki ekonomik şartlar göz önüne alınırsa, toplu düğün organizasyonlarının çok önemli bir yeri ve değerinin olduğu da anlaşılacaktır. Toplu düğün organizasyonları evlilik maliyetlerini ve evlenecek olan gençlerin yüklerini azaltır, kardeşlik ve dayanışma ruhunu güçlendirir. Bu bağlamda sürdürmekte olduğumuz toplu düğün ve çeyiz yardımı projemizin ikincisini inşallah Ramazan bayramından sonra belirlenecek bir tarihte Kahramanmaraş'ta hep birlikte gerçekleştireceğiz.